TeknoPro kanalından herkese merhaba dostlar. Bu videomuzda son zamanların en popüler telefonlarından olan Xiaomi'nin alt markası Poco'nun X üç N F C modeli ile Oppo'nun alt markası olan Realme yedi modelini detaylıca karşılaştıracağız ve hangisi alınır bunun hakkında konuşacağız.
I'm just calling to say I.
Videomuza ilk olarak telefonların güncel fiyatlarıyla başlayalım. Poco X üç N F C'nin altmış dört gigabaytlık versiyonu şu anda iki bin sekiz yüz elli T L'ye bulunabiliyor. Realme yedi ise yine altmış dört gigabaytlık versiyonu iki bin beş yüz doksan dokuz T L yani iki bin altı yüz T L'ye bulabiliyoruz. Poco X üç ile Realme yedi arasındaki iki yüz elli üç yüz T L'lik fiyat farkını Poco X üçe vermeye değer mi? Bu videoda bu sorunun cevabını vermeye çalışacağız. Dostlar, videoya geçmeden önce bir hatırlatma yapmak istiyorum. Gerçekten bu kanala çok emek veriyorum ama maalesef emeğimin karşılığını alamıyorum. Eğer bana destek vermek isterseniz videomuzu beğenebilir ve kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Şimdi her zamanki gibi karşılaştırmamıza ilk olarak cihazlarımızın tasarım detaylarıyla başlayalım. Poco X üçün arka kısmına baktığımızda diğer çoğu telefondan farklı bir tasarım anlayışının burada kullanıldığını görüyoruz. Cihazın arka kapağında aynı renklerin farklı tonlarının dikey olarak üç bölgeye ayrıldığını görüyoruz. Poco X üçün dörtlü kamera modülü de cihazın orta bölümüne alışık olmadığımız bir şekilde yerleştirilmiş. Yani arka kapak tasarımı olarak Poco X üçün özgün bir tasarım anlayışına sahip olduğunu söyleyebiliriz. Realme yedinin arka kapağına baktığımızda ise burada iki farklı alana ayrılmış ve aynı renklerin iki farklı tonunun yansımalı bir kaplama ile geldiğini söyleyelim. Bence bu kaplama cihaza güzel bir görsellik katmış. Realme yedide bulunan dörtlü kamera sistemi cihazın sağ üst tarafına dikey olarak yerleştirildiğini, Realme logosunun da tam bu kameraların alt bölümüne konumlandırıldığını görüyoruz. Poco X üç ile Realme yediye arkadan baktığımızda şahsen Realme yedinin daha şık bir tasarımının olduğunu düşünüyorum. Söz konusu burada tasarım olduğu için tabi bu durum kişiden kişiye değişir. Siz Poco X üçü burada daha fazla beğenmiş olabilirsiniz. İki telefonumuzun da dokuz nokta dört milimetrelik oldukça kalın telefonlar olduğunu söyleyebilirim. Ağırlık konusunda Poco X üçün Realme yediden on dokuz yirmi gram daha fazla ağır olduğunu da belirtelim. Cihazların ön tarafına geldiğimizde iki telefonumuzda da delik çentik tasarımının kullanıldığını görüyoruz. Realme yedide bu delik çentiğin içindeki kamera sol tarafa yerleştirilmiş, Poco X üçte ise tam orta bölüme konumlandırılmış. İki telefonumuzun da ekran çerçeveleri ince diyebiliriz ancak Poco X üç N F C Realme yediden alt çene kısmında daha ince bir tasarıma sahip. Ön taraftan iki telefonumuza da baktığımızda Poco X üç N F C'nin bence daha şık gözüktüğünü söyleyebilirim. Cihazlarımızın malzeme kalitesine geldiğimizde ise burada Poco X üçün bir adım önde olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü Poco X üçte çerçeveler alüminyum bir malzeme yapısına sahipken Realme yedide maalesef metalik görünümlü plastik bir yüzey kullanılmış. Bu durumda da Poco X üç N F C'nin elde tutuş hissiyatı ve dayanıklılık konusunda Realme yediden bir adım önde olduğunu söyleyebilirim. Arka kapaklarında kullanılan malzeme yapısı ise maalesef iki cihazımızda da düşük seviyede. Yani iki cihazda da cam görünümlü plastik bir yüzey kullanılmış. Poco X üçün yan tarafına geldiğimizde sol üst kısımda sim kart ve hafıza kartı yuvasını görürken sağ kısımda ses kontrolcülerini, hemen altında parmak izi okuma özelliğine sahip güç tuşunu görüyoruz. Cihazın alt tarafına geldiğimizde üç buçuk milimetre kulaklık girişi, Type-C şarj soketi ve hoparlör bulunuyor. Realme yedinin sol tarafına baktığımızda sim ve hafıza kartı yuvasını, hemen altında ses kontrolcülerini görüyoruz. Sağ tarafta ise sadece güç tuşu bulunuyor. Bu tuş Poco X üç N F C'de olduğu gibi parmak izi okuma özelliğine de sahip. Alt kısmına baktığımızda yine üç buçuk milimetre kulaklık jackını, Type-C şarj girişini ve hoparlör ızgaralarını görüyoruz. Dostlar, tasarım konusunda Realme yedinin Poco X üçten daha güzel bir görünüme sahip olduğunu düşünüyorum ama tabi diğer telefonlardan farklı özgün tasarımlı bir telefon kullanmak istiyorsanız Poco X üçü de tercih edebilirsiniz. Ve malzeme kalitesi açısından da Poco X üçün Realme yediden önde olduğunu söyleyebiliriz. Tasarımdan ekran özelliklerine geçiş yaptığımızda iki cihazımızda da Full H D Plus bin seksene iki bin dört yüzlük bir ekran çözünürlüğü kullanılmış. İnç başına düşen piksel yoğunluğu Poco X üçte üç yüz doksan beş iken Realme yedide bu oran dört yüz beşe kadar yükseliyor. Bu farkın sebebi Poco X üçte aynı çözünürlüğe daha büyük bir ekranın koyulmuş olması. Poco X üç altı nokta altmış yedi inçlik bir ekran boyutuyla karşımıza çıkarken Realme yedi ise altı nokta beş inçlik bir ekranla bizi karşılıyor. İki ekranın da bence gayet yeterli bir büyüklüğe ve çözünürlüğe sahip olduğunu düşünüyorum. İki cihazın da ekranlarını kullanmak oldukça keyifli. Poco X üç ile Realme yedinin ekran tarafındaki en önemli fark ekran tazeleme hızı diyebiliriz. Poco X üçte yüz yirmi hertz'lik bir tazeleme hızı bulunurken Realme yedide bu değer doksan hertz'te kalıyor. İki telefonu da aynı anda kullandığınızda ekranlar arasındaki akıcılık farkını net bir şekilde hissedebiliyorsunuz ama tabii ki Realme yedinin doksan hertz'lik ekranı da güzel bir deneyim sağlıyor. Ekranların tazeleme hızı haricinde bir diğer fark da ekranların dokunma hassasiyeti tarafında. Poco X üçte iki yüz kırk hertz'lik bir dokunma hassasiyeti bulunurken Realme yedide yüz yirmi hertz'lik bir dokunma hassasiyeti bulunuyor. Yani burada Poco X üçün ekranının Realme yediye göre dokunuşlarımızı iki kat daha hızlı bir şekilde tepki verebildiğini anlıyoruz. Özellikle bu hassasiyetin oyuncular için önemli bir artı olduğunu düşünüyorum. Poco X üçün ekranında H D R on desteği bulunurken Realme yedide maalesef H D R desteği bulunmuyor. Ekranlar arasındaki son farkımız ise dayanıklılık tarafında. Poco X üç Corning Gorilla Glass beş teknolojisiyle korunurken Realme yedide maalesef Corning Gorilla Glass üç teknolojisi bulunuyor. Dostlar, Poco X üçün ekranının hem dayanıklılık hem görsel deneyim hem de bize sunmuş olduğu yüksek tazeleme hızıyla Realme yedinin iki gömlek üstünde bir ekranının olduğunu söyleyebilirim. Ekran kasa oranı tarafında benzer cihazlar ama Poco X üçün çene kısmının Realme yediden daha ince tutulduğunu görüyoruz. Yani önden baktığımızda az da olsa ekran kasa oranının Poco X üçte daha iyi olduğunu görebiliyoruz. Şimdi gelelim cihazlarımızın donanım özelliklerine. Poco X üç gücünü Snapdragon yedi yüz otuz iki G işlemcisinden alıyor. Cortex A yetmiş altı tabanlı iki nokta üç gigahertz frekans hızına ulaşabilen sekiz çekirdekli Snapdragon yedi yüz otuz iki G'nin grafik işlemcisi ise Adreno altı yüz on sekiz. Realme yediye baktığımızda ise MediaTek'in oyunculara özel geliştirdiği Helio G doksan beş işlemcisini görüyoruz. Bu işlemci Cortex A yetmiş altı tabanlı, yüksek performanslı iki nokta sıfır beş gigahertz hızına ulaşabilen sekiz çekirdekli bir yapıya sahip. Bu yonga setinin grafik işlemcisi ise Mali G yetmiş altı. Şimdi teknik detayları bir kenara bırakıp telefonlarımızın oyun performanslarına baktığımızda P U B G'de H D grafik ayarlarında kırk F P S civarlarında akıcı bir oyun deneyimini her iki cihazda da yakalayabiliyoruz. Oyun performansı konusunda her iki cihazın da birbirine oldukça yakın sonuçlar verdiğini görüyoruz ancak sentetik testlerde Realme yedi bir adım önde gibi gözüküyor. Oyun tarafında iki cihazımızda da akıcı bir deneyim aldığımızı söyleyebiliriz. Yani burada Poco X üç N F C'yi de alsanız, Realme yediyi de alsanız oyun tarafında üzüleceğinizi zannetmiyorum. Ama iki telefon da kullanılan yüksek ekran tazeleme hızını bizlere maalesef oyunda gösteremiyor. Çünkü iki telefonumuzun işlemcileri de orta segment olduğu için ekran tazeleme hızına göre biraz düşük seviyelerde kalıyor. Yani dostlar, Poco tarafında yüz yirmi F P S'leri, Realme tarafında da doksan F P S'leri göremiyoruz. Üçüncü parti uygulamalarla ve Xiaomi'nin geliştirmiş olduğu Game Turbo üç sıfır uygulamasıyla P U B G'de F P S değerlerimizi doksan F P S'lere çıkarabiliyoruz ama stabil bir şekilde doksan F P S alamayacağımızı belirteyim. Yani ara ara altmış beş yetmiş F P S'lere düşüşler gözlemleyebiliriz. O yüzden oyun tarafında bizi en çok etkileyecek olan ekran özelliği dokunma hassasiyeti olacak. Poco X üçte iki yüz kırk hertz'lik bir dokunma hassasiyetinin bulunduğunu söylemiştik. Realme tarafında ise bu değer yüz yirmi hertz seviyesindeydi. Yani Poco X üç Realme yediye göre oyunlarda vuruşlarımızı, hareketlerimizi daha seri bir şekilde algılayarak rakiplerimize karşı bir adım önde olmamızı sağlayacaktır. Dostlar, oyun tarafında da ben genel toplamda Poco X üç N F C'nin Realme yediden az da olsa daha başarılı bir telefon olduğunu düşünüyorum. İki telefonumuzda da L P D D R dört formatında altı gigabaytlık RAM'lerin bulunduğunu söyleyeyim. İki telefonumuzun dahili depolama teknolojileri de U F S iki nokta bir. iki yüz elli altı gigabayta kadar hafıza kartı desteğini iki telefonumuz da veriyor. Şimdi gelelim belki de performanstan sonra bu telefonun en çok merak edilen kısmına, yani kamera karşılaştırmalarına. İki telefonumuzun arka tarafında dörtlü kamera sisteminin bulunduğunu söylemiştik. Yine iki telefonumuzun ana kamerasında da Sony I M X altı yüz seksen iki sensörü kullanılmış. İki cihazımız da orta segment için bize yeterli kaliteyi verebilecek bir sensör yapısının olduğunu söyleyebiliriz. İki telefonumuzda da aynı sensör kullanıldığı için haliyle kameralarımızın çözünürlüğü de aynı. Yani altmış dört megapiksel olarak karşımıza çıkıyor. Ama bu iki kamera arasında ufak bir diyafram açıklığı farkı bulunuyor. Poco X üçte f bir nokta seksen dokuz diyafram açıklığı varken Realme yedide ise f bir nokta sekizlik bir diyafram açıklığı bulunuyor. Aradaki fark çok küçük olduğundan fotoğraflarda da bu farkı hissedemeyeceğimizi belirteyim. En azından ben bir fark göremedim. Eğer siz Realme yedinin düşük ışıkta daha iyi fotoğraflar çektiğini düşünüyorsanız yorumlar kısmında Realme yedinin kamera performansı ile ilgili görüşlerinizi yazabilirsiniz. Poco X üçün yardımcı kameralarından devam ettiğimizde on üç megapiksellik f iki nokta iki diyafram açıklığına sahip ekstra geniş açı desteği sunan bir kamerası bulunuyor. Bunlara ek olarak f iki nokta dört diyafram açıklığına sahip iki megapiksellik iki yardımcı kamera daha karşımıza çıkıyor. Bu kameralardan birisi makro çekim, Diğeri de derinlik algılama özelliğiyle portre fotoğraflar çekebilmemize imkan sağlıyor. Realme yedi tarafına geçtiğimizde ise ikinci kameramız sekiz megapiksel çözünürlüğünde f iki nokta üç diyafram açıklığına sahip ekstra geniş açı kamerası. Diğer iki yardımcı kameramız ise Poco X üçte olduğu gibi f iki nokta dört iki megapiksellik makro ve derinlik algılama kamerası. Telefonlarımızın video performansına göz attığımızda iki cihazımızda da dört K otuz F P S'lik video kayıt imkanını bizlere sunuyor. Ancak video tarafında çok önemli bir özellik olan optik görüntü sabitleyici her iki cihazımızda da maalesef bulunmuyor. Bu yüzden iki cihazımızda da titremelere karşı çok başarılı bir performansı bizlere veremiyor. Ama optik görüntü sabitleyici kadar başarılı olmasa da dijital görüntü sabitleyici yani A C E desteği her iki cihazımızda da bulunuyor. Bu sayede bir nebze de olsa titreşimleri azaltabiliyoruz. Burada Poco X üç N F C A C E desteğini dört K otuz F P S'te dahi çalıştırabilirken Realme yedide ise maalesef bin seksen p otuz F P S'e kadar bu özelliği kullanabilmemize imkan sağlıyor. Dostlar, eğer sizin için video çekim kalitesi daha önemli ise kesinlikle Poco X üç N F C almanızı öneriyorum. Telefonlarımızın ön kameralarına geldiğimizde f iki nokta iki diyafram açıklığında yirmi megapiksellik H D R destekli ve videolarda A C E desteği sunan bir kamerayla karşımıza çıkıyor. Realme yedi tarafında on altı megapiksel çözünürlük sunan f iki nokta bir diyafram açıklığında bir kamera bizi karşılıyor ama maalesef bu kamerada hem H D R desteği hem de A C E desteği bulunmuyor. Poco X üçün Realme yediye göre hem ön hem arka kamera konusunda daha başarılı bir telefon olduğunu söyleyebiliriz. Realme yedinin Poco X üçe göre ön kamera tarafında tek artı noktası var, o da ağır çekim özelliğinin ön kamerasında bulunması. Dostlar, kameranın genel performansı sizin için daha önemli ise tercihinizi Poco X üçten yana kullanmanız gerektiğini söyleyeyim. Telefonlarımızın hoparlör tarafına geçiş yaptığımızda burada yine Poco X üçün çok bariz bir şekilde önde olduğunu söyleyebilirim. Çünkü Poco X üçte stereo hoparlörler bulunurken Realme yedide maalesef mono bir hoparlör yapısı karşımıza çıkıyor. Poco X üç bize ses tarafında Realme yediden çok daha güzel bir deneyim sağlıyor. Poco X üçte bulunan stereo hoparlörler oyuncular için gerçekten önemli. Çünkü stereo hoparlörler sayesinde rakibin nereden geldiğini anlamamız daha kolay hale geliyor. Telefonlarımızın bataryalarını kıyasladığımızda ise beş bin yüz altmış miliamperlik bataryaya sahip olan Poco X üç, Realme yedinin beş bin miliamperlik bataryasından kağıt üstündeki değerlerde önde ve kullanım deneyimi tarafında da az bir farkla önde olduğunu söyleyebiliriz. Poco X üç gerçekten şu an piyasada bu fiyat bandında alabileceğiniz batarya konusunda en iyi telefonlardan biri. Telefonlarımızın hızlı şarj özelliklerine geldiğimizde iki cihazın da başa baş olduğunu söyleyebiliriz. otuz üç watt Poco X üç, Realme yedi ise otuz wattlık bir değere sahip. İki telefonumuz da hızlı bir şekilde bir saat gibi bir sürede sıfırdan yüze şarj olabiliyor. Buradan kablosuz bağlantı özelliklerini atladığımızda her iki cihazımızda da Wi-Fi beş desteği bulunurken Bluetooth tarafında Realme yedi Bluetooth beş sıfırı desteklerken Poco X üç ise Bluetooth beş nokta bir sürümünü destekliyor. İki telefonumuz da kutudan Android on sürümüyle çıkıyor. Arayüz kısmında Poco M I U I on iki arayüzüyle gelirken Realme yedi ise Realme U I arayüzüyle geliyor. Suya ve toza karşı dayanıklılık konusunda Realme yedi maalesef sınıfta kalıyor. Poco X üç ise maalesef düşük düzeyde bir dayanıklılık seviyesi olan I P elli üç suya toza karşı dayanıklılık sertifikası ile geliyor. Poco X üçün de suya karşı dayanıklılık konusunda çok başarılı bir telefon olduğu söylenemez ama en azından yağmur altında kullandığımızda veya telefonun üstüne su döküldüğünde endişelenmemize gerek kalmıyor. Telefonumuzu kurutup normal bir şekilde kullanımımıza devam edebiliyoruz. Ama Realme yedi alırsanız telefonunuzu olası su dökülmelerine karşı daha dikkatli bir şekilde korumanız gerektiğini belirteyim. Dostlar, şimdi genel değerlendirme kısmına geldiğimizde Poco X üçün de Realme yedinin de çoğu konuda sizleri memnun edebilecek özelliklere sahip olduğunu, ancak videomuzda da görmüş olduğunuz gibi Poco X üçün Realme yediden çoğu konuda daha başarılı bir telefon olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Eğer bana soracak olursanız bu fiyat aralığında, yani iki bin beş yüz ile üç bin T L aralığında bir telefon alacak olsaydım kesinlikle Realme yedinin fiyatının üstüne iki yüz elli üç yüz T L daha koyup Poco X üçü tercih ederdim. Peki dostlar, sizler Poco X üç ve Realme yedi hakkında neler düşünüyorsunuz? Sizce hangisi alınır? Benimle görüşlerinizi yorumlar kısmında paylaşmayı, ayrıca aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yine yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Bana destek vermek ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için de kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.